Mutfakta Hayat'tan mutfağımıza hoş geldiniz. Puf puf kabaran yoğurtlu pişi yapıyoruz bugün arkadaşlar. Yumuşacık, içi pamuk gibi kabaran pişi tarifi. Yoğurtla yapılan bu tarif hem hafif hem de balon gibi kabarıyor. Malzeme listemiz 1 kilo unumuz var, 1 su bardağı yoğurt, 1 tane yumurta, 3 bardak ılık suyumuz olacak. Mutlaka ılık olacak arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı ya da yarım tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karbonat, 1,5, 2 de olabilir. Siz nasıl dilerseniz çörek otu. Ayrıca yoğurt mutlaka dediğim gibi oda sıcaklığında olacak. Karbonatı son anda ekliyorum. İşte kabarmanın sırrı da burada. Hemen yapma aşamasına gidiyoruz. Evet, şöyle leğenimi güzelce aldım. Puf puf kabaran yumuşacık yoğurtlu pişilerimizi yapıyorum. 1 kilo unla yapıyorum arkadaşlar. Bol da bereketli diyebilirim. Hemen öncelikle kabımıza unumuzu eliyorum. Unumuzu şöyle güzelce eledim. Unun ortasını havuz gibi açıyorum. Ayrı bir kapta şöyle bir tane yumurtamızı kırıyorum. Yoğurdumuz mutlaka ılık olacak arkadaşlar. Bu püf noktası. Hemen yoğurdumuzu ilave ediyorum. Tuzumuzu da atıyorum. Yoğurdumuz soğuk olursa hamur sertleşir, kabarmaz. O yüzden mutlaka dediğim gibi tekrar söylüyorum. Ilık olacak. Hemen şimdi şöyle güzelce çırptıktan sonra iyice homojen bir kıvama geldikten sonra kabartma tozumuzu da ekliyorum. Tam bu aşamada güzelce ekledim karışımı ve tekrar karıştırıp yoğurtla bütünleştirdikten sonra şimdi unun ortasına döküyorum. Çörek otumuzu unumuzun ortasına ve kenarlarına şöyle serpeliyorum.
Yavaş yavaş 3 su bardağı suyumuz var. Şöyle yavaş yavaş ekleyeceğiz arkadaşlar. Azar azar dökerek toplamaya başlıyorum hamurumuzu. Suyumuz mutlaka ılık olacak arkadaşlar. Dediğim gibi hamurumuzu yumuşacık, ele yapışmayan kıvama gelene kadar 10 dakika yoğuruyorum. Evet, hamurumuz hazır. 1 saat dinlendirmeye bırakıyorum hamurumuzu. Evet, hamurumuz şöyle güzelce dinlendi. Gluten gevşiyor. Hamur da kolay şekil alıyor arkadaşlar. Ve pişilerimiz çok daha güzel kabarıyor. Hemen bezeleme aşamasına geçiyorum. Dinlenen hamurlarımdan yumruk büyüklüğünde 15 tane beze yaptım arkadaşlar. Şöyle güzelce bezelerimizi hazırlıyorum. Tabii ki yağlanmış tepsiye şöyle güzelce bir de tepsimi yağladım. Evet, bezelerimiz de bitti ve bezelerimiz kurumasın diye üstünü örtersek daha iyi olur. Şimdi hemen şekil verme aşamasına geçiyorum. Elimizi hafifçe yağladım. Şöyle tezgahın üzerini de yağladım. Avucumuzda bastırarak güzelce açıyorum. Un kullanmıyorum. Sadece yağ ortasında küçük bir delik açıyoruz. Böylece pişi yağda dönmeden balon gibi kabarıyor.
Önceden tavaya yağımı almıştım. Şöyle güzelce bir küçük hamur alıyorum. Hemen hamur yağ attıktan sonra yüzeye çıkınca yağımız ısısı hazır demektir. Şimdi pişileri dikkatlice yağ bırakıyorum. Bir yüzeyi kabarınca ters çeviriyorum. Her iki tarafı da altın sarısı olana kadar kızartıyorum. Kızaran pişileri kağıt havlu üzerine aldım. Fazla yağını da süzdüm arkadaşlar. İşte bu kadar dışı çıtır, içi pamuk gibi puf puf kabaran yoğurtlu pişilerimiz hazır. Doğru servise gidiyorum. Evet, sıcacık, sıcacık dumanı üstünde yumuşacık içiyle, çıtır dışıyla tam kıvamında pişilerimiz hazır. Sabah kahvaltısında da çayın yanında da harika gidiyor diyebilirim arkadaşlar. Bir kez deneyince bu tarif favoriniz olacak, söz. Evde kolayca yapabileceğiniz tam ölçülü tarif için yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok değerli. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.